Nero video çekmemiz lazım. Çekelim mi video? Şuna bak, şuna şuna. Dana bu, kara aslan. Vlog günü geldi. Şimdi yakına gelebilirsin. Güzel çıkıyor mu her şey? Ne söyleyeceğimi bilemiyorum. <laughs> bir, iki, üç. Kayıt durmasın. Nero bekler misin ya? Gel. Kamerayı bir gösterelim seni. Bak. Bana odaklanır mısın? <laughs> Herkese selamlar. Yine bir vlogla karşınızdayız. Bugün yapacağımız şeyi söylüyorum. Bence çok güzel bir şey olacak. İlk defa yapıyorum ben de. Şimdi havalar sıcak falan, bu yavrucuğumun da içi yanıyor zaten sürekli. Bakın gördüğünüz gibi hep böyle bana bakıyor. Buna bir dondurma, köpek dondurması yapacağız. Şimdi söyleyeyim, kullanacağımız malzemelerin hiçbirinde şeker bulunmuyor. Çünkü neden? Gluten bu hayvanlar için zararlı. Şeker zararlı. Hani onları çok bilmiyorum ama şeker kullanmayacağız. Hani bu yüzden içine böyle çikolataydı bilmem neydi falan onları atmayacağız. Kesinlikle yok. Ee, daha çok doğal meyve sebzelerle yapacağız. Nero'cum oturur musun? Doğal meyve sebzelerle yapacağız. Nero sen istiyor musun? Sen bunu mu istiyorsun? Cevap ver. Selam söyle. Tamam. Şimdi malzemeleri göstereyim. Yapılışını yapalım. Güzel bir video olur umarım. Bunu da neden şey yapıyorum? Nero e, şu an kameraman var. Artık tek başıma değilim. E, biraz heyecanlı. Oturur musun oğlum? Biraz heyecanlı. Ondan dolayı biraz kafası meşgul olsun diye, beynini yoralım diye <laughs> bunu vereceğim. Bakışları çok komik. Bak. Gel yakın çekim alalım şöyle. Vereyim mi bunu, istiyor musun? Birazdan. Evet, şimdi yavaştan ben size malzemeleri göstereyim. Başlayalım. Evet, şimdi malzemeleri göstereceğim. Nero'ya bunu veriyorum. Otur. Gel bakalım şöyle gel. Hop. Bravo. Al bakalım. Şimdi malzemeleri göstereyim. Çok az bir şey kavun var. Elma rendesi var. Maydanoz var. Havuç var. Arkadaşlar havuç köpekler için çok faydalı bir şey. Diş, göz, vücut, vitamin, hani her şeyden çok faydalı. Bu neydi? <laughs> Bu şeftali.
Şeftali.
Kayısı var. Bunların hepsini azar azar koyduk. Bir de ana malzememiz yoğurt var. Yoğurt tamamen kalsiyum kaynağı. Şu şu an bize ilgisi yok da şu güzellik yoğurt hastası. Şimdi bunları yoğurtla karıştıracağız. Şunu unuttum ya. Pet bardağa koyacağız. Sonra bunları buzlukta donduracağız. Nero'ya vereceğiz. Bakalım beğenecek mi? Çünkü karışık bir şey olacak. Ya burada Nero'nun sevmediği bir şey yok. Elmanın hastası. Havuç çok seviyor. Kayısıyı hiç vermedim. Duruma göre. İstiyor musun ne? Ah, bakalım beğenecek mi bu? Beğenir misin? Hadi bakalım başlayalım. Şimdi yoğurdu koyduk abi.
Ellerim temiz zaten. Bunlar buzluğa falan girecek. Onları düşündüm yani. Kayısıyı da atıyorum. Havuç da atıyorum. Havuç önemli ya. Havuç bayağı önemli. Onu bol attım. Elmayı attım. Abi çok geldi meyveler. Biraz su da atacağız her türlü de. Kavunu da attık. O kavun fena kokuyor. Su koyuyorum biraz. Şimdi bunları biraz karıştıralım. Yoğurt az gelirse ya da hani sebzeler, meyveler falan, siz bunları kafanıza göre ekleyebilirsiniz. Hani göz kararı her şey dediğim gibi. Telefonum çalıyor şu anda. Hiç bakamayacağım. Meşgulüm canım, vlog çekiyorum. Annem falan beni sormuyor ha. Arıyorlar, Nero'yu soruyor. Evet abi çok basitti. Oldu. Bence her şey kıvamında. Şöyle göstereyim. Çok hoş gözükmüyor ama böyle bakalım nasıl olacak donunca onu merak ediyorum. Şimdi ben size uyarayım. Bu bardaklar hep standart boy olduğu için köpeğinizin boyutuna göre bunu koyun. Bir de dediğim gibi alerji durumu, bu tarz besinlerde alerji durumu nedir? Ona göre hareket edelim. Bunun böyle nasıl desem çeyreğinden biraz daha fazla boş bırakacağım. Ee, öyle donduracağım. Şu an zaten bardaklara bakıyor. Dondurmanı hazırlıyorum. Ulan bana bu kadar güzel bakılmadı be. Öyle, şimdi ben bunları doldurayım. İşte şu kadar koyacağız. Bu arada şimdi bana bir odaklar mısın? Geçen biri yazdı. Yani özür dilerim bu cümleyi söyledim diye. İsim falan vermeyeceğim kimin olduğuna dair. Adam dedi ki köpek besleyen erkek ibnedir. <laughs> Yani abi çok saçma. Şimdi bak kötü yorum, eleştiri yapabilirsin. Ben buna okeyim de hani bu kadar gerçekten sıkıntılı konuları şerefsizce yazman hoşuma gitmedi. Zaten engel attım. Büyük ihtimal bunu görmeyeceksin sen de. Hani ne tarz gerizekalılar var diye ülkede onu bilin istedim. Öyle şimdi konulara dönebiliriz. Bir çiğ yedirteceğim, bakalım beğenecek mi merak ediyorum. Elimden vereceğim. Dört tane çıktı benim yaptığım şeylerden. Şimdi Nero'ya elden bir verelim. Yakınlaşalım. Nero'ya yakın çekim alalım. Şöyle gel bakalım beğenecek mi? Yani gebertir. Şunu bütün tası versem ben Nero'ya gebertir şu an. Beğendin mi oğlum? Oğlum. Şimdi bunları buzluğa direkt koyacağım. Hiçbir şeyle kapatmayacağım. Şöyle koyayım. Güzel yer çıktı ha. Şimdi şuraya bir çekelim abi. Bir görüntülerini görsünler. Şöyle dört tane yan yana koydum. İnşallah bu zıbış da gel buraya beğenir. Şimdi koyduk. Bakalım soğusun. Nero'ya verelim. Bakalım beğenecek mi? Şu an çıldırdı zaten. Çok eğlendi. Değil mi lan? Buralar dondu şimdi. Nero da oradan bana bakıyor. Şey bakışlara baksana.
Göstereyim yakından. Şöyle bir şey oldu. Bayağı dondu yani. Hafif böyle o ya küçükken biz bu marka vereceğim. Danino'ları doldururduk, dondururduk ya dolapta. Aynı onun kafası, sadece şekeri falan yok. Şimdi bunu keseceğim, inşallah elimi kesmem. Şöyle açtık abi. Görüyorsunuz zaten. Bildiğin hani dondurma gibi olmuş. Nero gel. Nero gel oğlum. Hatta gel ışığı da açayım. Al bakalım. Dondurma. Beğendin mi oğlum? Ya gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde, hani bizi bunu yapmamız ne kadar sürdü? Bir, bir, bir buçuk saatte falan oldu. Tek beklemeniz gereken şey dondurması. Şu an Nero bayağı yiyor. Şimdi onu gösteremeyeceğiz çünkü uzaklara gitti bayağı onunla oynarken falan. Daha fazla bu tarz tarif videoları istiyorsanız paylaşın bizi, beğenin falan bilmem ne. Bunları da hiç beceremiyorum ama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip paylaşmayı unutmayın.